Evet, burayı da unutmayalım. Adı Road to Manor. Burası da bu abimizin oturduğu yer.
Brave Tarnished.
Bundan isterseniz Smithstone eksiğiniz varsa Somber Smith olarak yani onları satın alabiliyorsunuz. Fiyatları burada yazıyor ama dörde kadar var. Aynı zamanda da silahınıza burada basabiliyoruz. Kalkanımı artık somberliği. Kalkanımı dedim ya.
Something else.
Evet. Burada altı istiyor. altıyı bulamıyoruz kolayca. Nereye uçacaktık? Şuraya uçabiliriz. Yarı. Evet. Smith'i geliştirdikten sonra bu mağaraya geldik. Somber Smith beş arayanlar için bu yolu takip etmelerini diliyorum. Buraya geldiklerinde eğer kimse yoksa, yani benimki gibi bir level atladıysanız, burası için step hallolduysa yapacağımız hareket belli. Şövalye falan kesildi. Şöyle geliyoruz. Şurası. Buradan merdivenden inmek yerine şuraya düşüyoruz.
Arkadaşlar burada iki tane boss vardı. Ben onları kesmedim. Çünkü konuyu devam ettirdim. Yani burası açıldı. Burada buradaki her şey değişti. Buranın anahtarını verdi kraliçe bize. İşte size Somber Smith beşin yeri. Bunu silahınıza basmayı unutmayın. Tam olarak yerini gösteriyorum. Bu buradan geçebilirsiniz. Kalenin arkasından dolaşıp merdivenlerden çıkıp e, sonra buraya ulaşabilirsiniz. Burada normalde fight var.